Ee, videoyu kesmek zorunda kaldım. Niye kestiysem anlamadım. Çayım geldi. Çay gelirken videoyu kestik. Neyse. Çayımız geldi on beş dakika sonra taze dedi. Getirdi çayımızı. Heh. Neyse eşimin e, şeyini yaptı, operasyonunu yaptı. Vallahi hiç o kadar da korkulacak bir şey yok. Gayet bir hafta sonra başladı. Dört gün beş gün sonra yürümeye başladı. Biraz popoda sıkıntı yaşadı çünkü kırılan bir kemiği vardı bu omur, omuriliğinin orada şeyde e, bel, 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 bel tarafında kırılan bir kemik, onu törpüledi filan, onunla çok uğraştı. Oradan biraz çok acı çekti oturmakla ilgili. Yaptı kontrollere filan gider gelir derken öyle bir şey düşündük daha sonra da e, yüz germe. E, hocam baktı, yüz germe dedi, genç dedi yaşın dedi, güzel dedi yüzüm var dedi. Güzel dedi yüzüm var dedi. Ondan sonra şöyle oldu, bizim önümüz açıldı. Ben de bir cesaret aldım ya dedim, kalkıyor ya, o kadar operasyonlar oluyor. Ben zaten hocama güveniyorum. Hocam dedim, benim dedim, bu delikler dedim, çok dedim istediğim gibi kapanmadı dedim. Bana dedim estetik olarak dedim ne yapabilirsiniz dedim. Sizi dedim o kadar çok e, size güveniyorum. O kadar çok hayranlıkla izliyorum ki dedim. on üç sene oldu dedim bu sihirli eller dedim. Bana dedim değmedi daha dedim. Artık dedim zamanı geldi. Yaş dedim kırk üç. Yaş dedim kırk üç. Bir muayene etmenizi istiyorum dedim. Ee, Yakup hocam benim. Geç dedi Göker'cim dedi. Otur dedi bakalım dedi koltuğa dedi. Var mı dedi bir şikayetin dedi. Var dedim. Yüzümde delikler var dedim. Geçen dedim kızımla bir fotoğraf çekildik dedim parkta dedim. Yakından bir baktım dedim fotoğrafa dedim. Göz buralar dedim kırışmış dedim. Şuralar kırışmış. Ondan sonra çenem dedim mecburen dedim kirli sakal bırakıyorum dedim. Çenem dedim yavaş yavaş yaşla beraber belki de ilerleyen. Küçük, genelde küçüklük var herhalde. Böyle bir yüzde bir yorgun bir ifade. E şimdi ben enerji dolu bir insanım. Gezmeyi, eğlenmeyi, dolaşmayı, yaşamayı, ayak uydurmayı, çok uyku uyumayı sevmem. Günde altı saat, yedi saat en fazla sporumu yaparım.
İşte gezmek, şey yapmak. Enerjim yüksektir. Ama yüzüm çökmüş biraz. Ama yaştan da var tabii. Yaş kırk üç. Kolay değil. Gerçi yine göstermiyorum yaşımı. Yani genelde etrafımdaki, çevremdekiler göstermiyorsun bile. kırk, kırk bile desen diyorlar. İnanırlar sana yani otuz dokuz kırk yaşında gösteriyorsun ben. Ondan sonra dedim neler yapabiliriz dedim hocam. E, çene protezi de olabilir dedi. Ya dedim hanıma dedim yapacaktık dedim yüz germe dedim. E, uygun görmediniz dedim yani dedim belki olurdu. Belki ileride hanım da dedi sonradan dedi kırk yaşına geldikten sonra biraz daha dedi şey olsun. E dedim bari dedim telaffuz ettik dedim onu dedim. Ben yapayım dedim bari. Ba- bana dedim uygun olur mu? Aa dedi olur dedi niye olmasın dedi. Gıdı da işte yüzüm gerildi. Yarım yüz germe. Şuradan gerildi. Şuradan bir şeyler yapıldı. Buradan da mı gerildi acaba? Tam an- anlamadım. Bir konuşamadım hocamla da. Çünkü konuşamıyorum yani. Şu an bile zor konuşuyorum. Gıdı vardı. Eşimle görüntülü konuştuk. İki tane gıdı vardı dedi. Sen de şimdi ikisi de gitti dedi. E, kızımla e, konuştuk şeyden. Üvey, üvey baba geldi dedi. <laughs> Baba diyor, annem diyor, üvey, üvey, üvey babam mı diyor benim diyor. Kim diyor bu adam diyor. Tabii şu an daha yeniyiz. E, çenem e, muhteşem oldu. Allah razı olsun. Yani sihirli eller. Hocam, Yakup hocam, eşi Dilek Hanım. Ekip çok iyiydi. Ameliyatta e, daha bayılmadan önce dört beş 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 altı tane hemşire bir anda etrafımı sardı. Tam resim çekildik en son. Bir bay bay yaptık. Ondan sonra gözlerim karardı. Ekibi filan çok iyi. Hastanemizden çok memnunuz. Hemen bak her şey elimizin altında. Yatağımız. Manzarası da çok güzel şimdi. Sabahleyin manzarayı çekeceğim burada. Sabah saat altı buçuk yedi civarı filan. Manzaramızı da çekeceğiz güzel. Çok güzel bir gün batımı var. Katı yemekler başladık yemeğe. Ağrım gitti. Yarım saat önce bir ağrı kesici koydu hemşire hanım. Serumdan veriyor. on beş dakikada gidiyor. Ağrım şu an hiç yok. Yemeğimi yiyeceğim. Şapkamı takacağım. Sabahleyin de hocam ameliyatı var bu, bu sabah yine. Bir ziyaret eder ama akşam geldi ziyaretimi yaptı. Çok memnun oldum. Akşam zaten genelde gelir. Gene çok acil bir durum olmazsa gelir, geldi. Geldi sağ olsun. Çok güzel bir enerjileri var.
Eşi olsun, Yakup Bey olsun, yanında personel anlatmakla bitiremiyor onları. Hele bir Zeynep hemşiremiz var, efsane, kapıdan karşılar, bilmez ne yapsın. Oo, Şirin Hanım'ız var, onda bir tane bebişi var. İnşallah en kısa zamanda başlayacak o da yürümeye, bir yaşına girmeli. Devamlı onunla aksiyon yaşıyoruz. Her cuma, ameliyat günümüz salı olacaktı. Ben kaydırmak istedim cuma gününe. Ya cuma günü olmaz dedi, perşembe olur mu dedi Gök, şey Dilek Hanım yoğun şimdi ameliyat olmaya kalktığın zaman Yakup Avşar'da öyle kolay değil ameliyat olmak. Ben ameliyat olacağım deyip de öyle bir hafta sonra on beş gün sonra gel seni ben ameliyat edeyim yok. Ben şimdi o kadar <laughs> yani torpilli diyebilirim aslında artık yani aile doktorumuz bana üç ay sonra randevu verdiler. Ben istedim Ocak ayında olmak. E, Nisan ayında anca. Şimdi hocamın programları, hocamın vakti kıymetli. Hocamın vakti kıymetli. Yani zamanı kıymetli. Dilek ablamın da kıymetli. Yani dolu. Dolu, çok dolu. Salı günü ameliyat olacaktım. Pazartesi dedi, o zıpladım ben havaya. Şeye, cum, şeye dedi işte kaydırabiliriz işte cuma dedi. Salı günü şey vardı, doktor randevumuz vardı, olamayacaktık. Pazartesi günü işte şey yaptı. Olduk. Bugün günlerden salı. Bak bugün de taburcu olacağız. dört Nisan'da ameliyatımız olduk. Karıştırdım ben tarihleri. beş Nisan'da olacaktık. dördünde olduk. Bak bugün ayın beşi. Allah nasip ederse inşallah ee, bugün taburcu olacağız. Evde de videolarımızı paylaşacağız. Avşar dostlarımızla. Kendi dostlarımızla. Heh, şunu demek istiyorum ben şimdi. Yani şimdi e, bayanlarımız e, meraklı estetiğe, kısmen meraklı olan bayanlarımız var. E, güzel bir şey. Gerektiği zaman, gerekli zamanda niye küçük dokunuşlar olmasın? Aşırıya kaçmamak kaydıyla. İyi bir hekimde, iyi bir doktorda. Ben şunu demek istiyorum. Erkekler de yapabilir. Erkekler de yapabilir. Yani ne bileyim böyle her e, şunu demek istiyorum. Her e, güzel olmak sadece kadınların değil, bütün cinslerin hakkı olduğunu düşünüyorum ben. İmkanım varsa, düşüncem varsa niye bir e, gerektiğinde bir yüz germe olmasın? Botoks, motoks falan yapıyorlar. Bilmiyorum, botoksun da ayrı bir şey var da ben botoks hayatımda hiç yaptırmadım. Hiç yaptırmadım botoks. Çünkü kalıcı bir şey değil. Ama bu bu operasyon ihtiyaç duyulduğunda yüz germe e, yağ enjeksiyonu, bunlar kalıcı şeyler. Şimdi benim gözlerim bile değişti. Ya gözlerim, benim hanım çekik gözlü, Kırgızistanlı. Şimdi çocuklar da biraz çekik gözlü oldu. Benzetemiyorlardı babalarına. Şimdi tam baba, bab-, babalarına benziyor diyecekler yani. <laughs> O derece bir çekiklik geldi. <laughs> Tabii toparlanma aşamasında. Niye, niye bir e, çene protez, niye bir yüz temizliği olmasın erkeklerde? Niye gitmesinler, niye yapmasınlar? Eşi istiyorsa eşiyle böyle tartışsın. Ya desin sen geçen gün yüz gerdir, şey, e, silikon yaptırdın. Ben de şey yaptıracağım, e, yüz germe yaptıracağım kendime. Yumruğunu masaya koysun. Sen onu yaptın, ben de bunu yaptırabileceğim. Yani bayan belki karısının da hoşuna gider. Yaptırabilecek cesareti olsun yani. Bunda korkulacak bir şey yok, endişe edilecek bir şey yok. Ee, ama iyi bir hekim. Gönül, yani Yakup Baba iyi bir hekim. Çok iyi. Yani Türkiye'nin bir numarası. Yani imkanlar doğrultusunda yaptırabiliyorsa Türkiye'de başka doktor tanımam. Yakup Avşar'dan başka, Dilek Avşar'dan başka tanımam. Ama kendileri bilir tabii, ayrı mesele. Anlatacaklarım bu kadar. Tabii ee, bunların bir kısmı montajlanacak. Montajlanır mı bilmem. Montajlanır herhalde. <laughs> Semih kardeşime de selam olsun. Şeyimizi çekti. Güzel resimlerimizi de çekti sabahleyin. Ona da, ona da güzel bir röportajımız oldu. Verdik. Herkese iyi günler diliyorum. İyi sabahlar diliyorum. İnşallah hocam da gelecek. Hocam da böyle bir e, video çekme fırsatım olursa onları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Herkese iyi sabahlar diliyorum. Şu an sabah saat altı kırk. İyi günler. Bak gülünce daha da çıkıyor be. Böyle yapınca. <laughs> Aa. Aa. Bu nasıl bir şey oldu ya? Yemin ederim ben bambaşka insan oldum ya. Bir çene bir insan. Bizim sülalede böyle bir çene yok. Sülalede böyle bir çene yok yani. Maşallah. Hemşireler diyorlar, kendi kendine nazar edeceksin. Allah nazarlardan korusun herkesi, cümlemizi. En büyük maşallah emeği geçen tüm e, operatörlere, Yakup Baba'ya, Dilek ablama, herkese selam. Bütün Avşar klinikteki personelimize, bütün Avşar dostlarına selam olsun diyorum. İyi günler. İlerleyen videoları yavaş yavaş takiben aklıma geldikçe <clears throat> Müsait oldukça çekmeye devam edeceğim. Bay bay.